Dikkat dikkat. Ey kardeşlerim, eğer ki babalarımız, evlatlarımız, eşlerimiz, malımız, mülkümüz, servetimiz, eğer ki Allah ve Resulünden, Allah ve Resul'ün yolundan, cihattan daha değerliyse, mutlu olduğumuz ve razı olduğumuz meskenlerimiz ve ticaretimiz, kesilmesinden korktuğumuz, zarar edeceğimizden korktuğumuz ticaretimiz, bütün bu saydıklarım eğer Allah ve Resulü, Allah ve Resulü'nün yolundan cihad etmekten daha sevimli ise, o zaman dikkat ediniz, Allah'ın emrini bekleyin diyor Rabbimiz. Allah'ın emrini bekleyin. Siz bütün bunları Allah'a tercih ettiğiniz için Allah'ın azabını bekleyin. Vakti ve zamanı gelirse, eğer ki tövbe etmezseniz, eğer ki siz birinci tercihe Allah'ı almazsanız, Allah Azze ve Celle sizi azabıyla yakalayacaktır. Rabbim bizi Kur'an-ı Kerim'in hürmetine, İsmül Azam'ın hürmetine, Ya Zel Celali ve İkram'ın hürmetine Allah'ı ilk sıraya ve ilk tercihe alanlardan Rabbim bizi eylesin.